Adı Hüseyin'miş, Bursalıymış. Otomatik mi istiyorsun, M24 mi istiyorsun? Otomatik, tamam.
Team match, let's go.
Bakalım ne olacakmış şimdi bilmiyoruz. Bursalıymış arkadaş.
The blue team has scored for the first time!
Hüso. Hüso. Yarışmamıza Bursa'dan katılan arkadaşımızla birlikte otomatik VS'mizin ilk sayısını
Clear!
ve ikinci sayısını ben aldım.
Cover me! Target down!
Üçüncü sayısını da ben aldım.
Reloading!
Aha!
No mercy! Cover me!
Güzel. Koruması var, koruması var, koruması var.
Killing spree for the blue team!
Kaskı hızlıca alalım. Dur!
Kill!
Aa, sakın öldüreyim deme, öyle bir şey yapma yani bak. Bunun hepsini açalım. Bu niye her seferinde kapanıyor? Ben onu anlamadım. Eleğimizi aldık mı? Tamam.
No mercy!
7-0. Neredesin oğlum? Yalnız benim çantam niye böyle?
Expired! Cover me!
Böyle olmaması lazım normalde.
Reloading!
Oo. Vay. <laughs> Helal olsun.
No mercy!
Bak gördün mü? O spreyi eğer bıraksaydım öldüremeyecektim belki de. İşte. Bu da bir taktik tabii ki yani.
Gel. Ama öl yani.
Enemy down!
Öl.
Reloading!
Oradasın.
Killed! Cover me!
Ama yani. Ah.
Nice shot!
Kanka böyle çok hani şey olmuyor değil mi, böyle çok kill alınca. Ben dedim ki herkese karşı aynı oynayacağım. Hani öyle dur lan şuna birazcık kıyak geçeyim işte kötü oynayayım falan filan yapmayacağım dedim.
Dead!
Yani böyle işte milleti eziyor falan filan gibisinden bir anlaşılmaya müsaade vermiyorumdur herhalde, değil mi? Mesela vurdu mu vuruyor yani. Adam vurdu mu vuruyor. Ne yapayım? Şunu alayım. Yani ben diyorum bak, ben yensem de yenilsem de atacağım diyorum. Hatta şey bile söyledim ilk videoda, keşke o beni yenen çocuk vardı ya bir tane. Onu videoya çekseydim de atsaydım. Bak adam AVM ile öldürdü. Bak adam öldürdü yani.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Vay, önce AVM ile bir tane, ondan sonra şey. Adam iyi taktik geliştirdi ha. Sen dur. Sen dur. Bak bütün hepsini de almış. Hepsini de almış. Neredesin? Buradasın.
Enemy down!
Ama öldürürüm.
Reloading!
Affetmem. Kask lazım, kask.
Dead! Cover me!
Kask lazım bana. Şurada vardır inşallah. AVM'yi de alayım. Ver AVM'yi abi. Sen beni AVM ile öldürdün değil mi? Gel ben de seni öldüreceğim. Gel. Gel ben de seni öldüreceğim.
Expired!
Gel.
Gel ben de seni bir daha öldüreceğim, gel. Bir daha öldür. Ah! Öldüremedim.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yaptım lan ben öyle? Ne yapıyorsun lan? Korktum ha. Bir an ters döndü falan. Vay, ben doğuştan hazırım ha. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz diyoruz. Şu an YouTube videosuna, YouTube'a video da çektiğimiz için çok fazla işte konuşunca böyle ölüyorum abi.
Reloading!
Aynı zamanda video da çekiyoruz şu an. Çok fazla hem de vs attığımız için chat'e bakamıyorum. Konuştukça daha çok ölmeye başladım ben. Oda kartına gel vs atalım abi. Video çekelim. Yensem de yenilsem de
Clear!
Akustik Oyuncu YouTube kanalında izle.
Cover me!
Serimiz devam ediyor. Berk arkadaşımız isteyenlere sıraya alıyor. Sırayla herkese vs atıyoruz. Ama bugünlük sıra doldu. Daha fazla kişiyle olmayacak çünkü yayını kapatacağım. Ne oluyor oğlum yani, hile mi açtın sen? Ne yaptın Hüso? Konuşunca oynayamıyorum. Bak öldü diye bıraktım ya.
Nice shot!
Evet, akşamleyin sahnem var. Müzik yayını isteyenler katılabilir abi. Bugün başka bir yerde, hiç çalmadığım bir yerde çalacağım. Ya yemin ediyorum konuştukça ölüyorum ya. Böyle bir saçmalık yok ya. Bahane is loading falan da değil yani, harbiden öyle ama baksanıza. Dikkatim dağılıyor abi. Bak. 19'a 14 oldu oğlum. Göt elden gidiyor bir saniye. Konuşmayacağım çok. Oha!
The blue team is in the lead.
O AVM öyle olmaz. Bir kere olur.
Target down!
Güzel. Ben senin tarafındayım.
The blue team leads with 30 seconds left.
Senin tarafındayım. Dur dur. Ya korumam var ya. Bun beni bombayla öldürdüydü az önce.
Expired!
23-16. Yine iyi sayı aldı ha. Helal olsun.
Blue team victory.
Helal olsun abi. Evet. Arkadaşımızla bari başta konuşamadık. Gel bir odaya gel. Buraya takıma gel bir konuşalım. Direkt odayı açtın hemen öyle. Gel bir konuşalım. Kardeşim eline koluna sağlık.
Bir şey değil abi.
Tebrik ederim. Güzel bayağı bir şey aldın yani yine. Sayı aldın.
Abi nasıl yendin ya?
Sen emulator müsün?
Evet emülatörüm abi.
Bu zamana kadarkiler arasında oynadığım en iyisiydi galiba. Böyle vs serimizden bahsediyorum.
Tamam mı?
Evet. Chat'te yayında artık aktif olursun herhalde bizim. Kendini de YouTube...
Abi her gün izliyorum seni. Hiç aksatmıyorum.
Gerçi doğru diyorsun lan Flash Hüseyin, ben evet biliyorum seni, görüyorum. O zaman bir artık Akustik Hüseyin yazarsın yani Flash Hüseyin yerine.
Tamam yazacağım. Tamam yazacağım.
Adam tamam, videoyu da Akustik Oyuncu YouTube kanalında izleyebilirsin, yakında paylaşacağım, tamam.